Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır video atamıyorum. Bunun nedeni ağzımda yara oluşması ve birkaç haftadır da ben bunu iyileştirmeye çalışıyorum. Yani sirkeli suyla falan şey yaptım, çalkaladım ama yani geçti gibi geçmedi gibi de. Yani arkadaşlar birazcık daha iyiyim. Bu yara nasıl oluştu ben de bilmiyorum fakat yani iyileştirmeye çalıştığım için uzun zamandır video atamadım. Bunun için şimdi hepinizden özür dilerim. Ve arkadaşlar ben kendim bir seri başlatacağım kendim için. Soru cevap olacak bu arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Her şey olabilir. Fakat özel sorular olmasın, onları cevaplayamam. Ben onları video alacağım ve cevaplayacağım. Yani herkese alamam. Birkaç kişiyi gün ve gün alacağım. Şimdi bu videoda da başlamış olacak. Bu videodan itibaren yorumlarınızı atabilirsiniz.